Devam, devam. Evet, kaldır, kaldır. Evet, kaldır. Aferin, devam.
Ege'nin sporla tanışması yaklaşık on iki on üç yıl önce oldu. Ee, ve hani müthiş zor durumdaydı. İşte artık böyle psikiyatristlerin falan çare olamayacağı, artık hani kliniklere yatırılacak bir e, düzeydeydi. Ama işte Ege sporla tanıştı ve orada bütün hayatı değişmeye başladı. İlk masa tenisiyle başladı bu işe ve masa tenisine başladıktan sonra üç dört ay içinde çok e, hani yetenekli olduğu ortaya çıktı ve böyle e, çeşitli ufak turnuvalara sokmaya başladık ve orada e, çeşitli başarılar elde etti ve biz sporu burada devam etmeye başladık. E, Ege'de tabii kendini toparlamaya e, başladı. Daha sonra masa tenisinden sonra başka çeşitli branşlar soktuk bunun içine. E, işte bunun içinde yüzme var. E, yüzmede tabii bir sürü e, başarılar elde etti. E, daha sonra atletizm yaptı. Atletizmde e, çeşitli başarılar elde etti. Ve biz bu işin en sonunda artık biz bunu e, hani Ege'yi triatlet yapmak yolunda ilerlemek için e, triatlona e, başlattık. E, yaklaşık yedi sekiz aydır e, çok ciddi bir çalışma yapıyoruz e, Ege'nin triatlona e, katmak için. Ege çok mutlu, antrenmanlarda çok mutlu. İşte gittik e, orada Mersin'e gittik, orada bir üç dört gün kaldık, parkuru çalıştık ve e, müthiş keyif aldı ve bunu birincilikle süsledi. Özel gereksinimli çocukları olan ailelerimize seslenmek istiyorum. E, gerçekten e, arkadaşlara e, sporun çok büyük faydası var. En az özel eğitim kadar e, önemli ve değerli. Tabii bunlar aslında bir bütün. E, biri birisiz, bir öbürü de onsuz olmaz. E, sporun faydalarını görüyoruz çocuklara. Gerçekten böyle hayatlarını kurtaracak derecede e, faydaları var. E, herkesi spor yapmaya davet ediyorum. Tabii bunların yanı sıra özel arkadaşların hepsini e, spora davet ediyorum. E, spor yapmak onlara çok normal e, bireylerden çok daha e, fazla yarışıyor.
Ege al yukarıda.